Bir gün Meir Statman genç bir öğrenciyken ailesinin küçük bir birikimini nasıl değerlendireceğiyle ilgili annesine yardım etmeye çalıştı. Paranın nasıl daha iyi büyütüleceğiyle ilgili kitaplarda hep aynı formüller yazıyordu. Rasyonel kararlar, soğukkanlı hesaplamalar, bir matematik işleminden farksız açıklamalar. Fakat annesinin yüzündeki endişeyi, ellerinin titreyen hafif dokunuşunu ve "ya kaybedersek" sorusunun ses tonunu kimse anlatmıyordu. O an Statman anladı. Finansal kararlar bir formül değil, bir hikayeydi. İnsanlar duygularıyla, korkularıyla, umutlarıyla yatırım yapıyordu. Statman yıllar sonra bir araştırmasında yatırımcıların yüzde seksen altısının hisselerini satıp satmama kararını piyasa analizinden çok o anki ruh halleriyle aldığını gözlemledi. Buna normal yatırımcı davranışı diyordu. Çünkü hiç kimse buz gibi bir satranç bilgisayarı değildi. Satrançtaki bir vezir gibi mantıklı ama satranç oynayan bir insanın elleri terliyken taşlara dokunuşu gibi duygusaldı. Hayat gibi karmaşıktı, su gibi akışkandı. Siz hiç yatırım yaparken içinizi bir huzursuzluk kapladığında, elinizdeki kağıdı satıp satmamak arasında gidip geldiğiniz o birkaç saniyede kalp atışlarınızı hızlandıranın ne olduğunu sorguladınız mı? Statman'a göre tam da bu anlar, yatırımcının robot olmadığının ve aslında olması gerekenin bir kanıtı ya. Çünkü ona göre yatırımcılar rasyonel ya da irrasyonel değil, sadece normaldir. Normal, yani iyi ve kötü hislerin, beklentiler, pişmanlık, heyecan ve hayal kırıklıklarının tam ortasında yaşar. Bir yatırımcının aynı anda hem korkup hem umutlanmasının mantık dışı sayılması yerine, aslında bunun insan doğasına uygun olduğunu gösteren Statman, finansal kararların temelinde yatan asıl sırrın duyguların işareti olduğunu savunuyor. Paranızı çekmek için A T M sırası beklerken, başkalarının bakışlarından etkilenmeniz, hisse değerleri azaldığında midede bir burkulma hissetmeniz sadece basit bir psikolojik zayıflık değil, insan finans davranışının özüdür. Ona göre finans dünyası uzun yıllar boyunca yatırımcının duygularını bir kusur, bir hata olarak gördü. Halbuki Statman, duyguları finansın ana dalgası yapan ilk kişilerden biri oldu. Çünkü birikim sahibi herkes bir noktada korkar, umutlanır, pişmanlık duyar. Statman'ın araştırmaları finans ders kitaplarının görmezden geldiği bu gerçekliği elmas gibi ortaya koydu. Parayla ilgili kararlar matematiksel mantıkla değil, insanın normalliğiyle şekillenir.
Meir Statman çocukluğunda annesinin mutfağında bir fincan çayın sıcaklığıyla karışan endişeleri ilk kez tattığında paranın sadece rakamlardan ibaret olmadığını fark etti. O gün masadaki formüllerin ve kitapların sessiz ağırlığının bir insanın yüreğindeki telaşı asla tam olarak anlamadığını gördü. Statman'ın zihninde bir soru yankılandı. Neden finans, insanın gerçek duygularını ve korkularını hep dışarıda bırakıyor? İşte bu sorgulama, onun düşünce yolculuğunun ilk adımı oldu. Statman, yatırımcının bir satranç oyuncusu gibi her hamlesini soğukkanlılıkla tartan robotlar olmadığını anlatır. Tam tersine, yatırımcıları bir ormanda yolunu bulmaya çalışan, rüzgarın uğultusunu ve yaprakların titreyişini önemseyen gezginlere benzetir. O gezginlerin zaafları, umutları ve hatırladığı eski hikayeler kararlarına gizlice sızar. Ona göre finansal kararlar bir matematik problemi çözmek değil, bir romanın karakteri olmak gibidir. Roman kahramanları gibi biz de bazen yanlış yola saparız çünkü içgüdülerimiz ve korkularımız pusulamızdan daha etkili olabilir. Hayatının bir döneminde ciddi bir ekonomik kriz sırasında Statman, arkadaşlarının tasarruflarını nereye yatıracaklarını tartışırken bulunduğu bir ortamda herkesin birbirine aynı teorileri tekrarladığını gözlemledi. Fakat yüzlerdeki huzursuzluk teorilerin ötesindeydi. O anda Statman, "İnsanlar neden matematikteki gibi rasyonel değil?" diye sormadı. Onun sorusu, "İnsanlar neden insani?" idi. Statman için yatırımcı olmak bir denge işi değil, bir yolculuk, bir arayıştı. Ve yolları çizili olmayan bir harita üzerinde yürüyorduk. Para hakkında en çok yanlış anlaşılan noktalardan biri, zenginliğin yalnızca hesap makineleriyle ölçülebileceği sanısıydı. Statman'ın gözünde para bazen bir güvence, bazen bir utanç kaynağı, bazen de bir özlem sembolüdür. O, yatırımcıların sadece daha fazlasını istemekle yetinmediğini, çoğu zaman bir kaybı telafi etmeye, bir geçmişi onarmaya veya bir korkudan kaçmaya çalıştığını söyler. Bu yüzden hesaplamalar yetmezdi. İnsan davranışının gölgelerini de anlamak gerekiyordu. Bir keresinde Statman, yatırım kararı alan bir dostunun gözlerindeki tereddütü fark etti. Dostunun zihninde dönen sayılar, kalbindeki endişeyle yarış halindeydi. Statman, ona finansal kararların ne tamamen rasyonel ne de irrasyonel olduğunu, insan gibi yani normal olduğunu söyledi. Ona göre yatırım psikolojisi şu eski tabloya benzer. Dışarıdan bakınca durağan, içeride fırtınalı. Statman'ın düşünce sistemi, finansal duyguları bastırmak yerine onlara kulak vermeyi öğütler. Yanlış olan duyguları yok saymak değil, onların rehberliğini hiç ciddiye almamaktır. Ona göre parayla ilgili yanlış inançlar çoğu zaman insanları hataya sürükleyen mitlerdir. Mesela para korkusuzca büyütülür inancı bir efsanedir. Statman, paranın korkularla, umutlarla ve bazen çocukluk hikayeleriyle şekillendiğini savunur. Sonunda Statman, finansal kararlarımızın bir denklemin sonucu olmadığını, bir öykünün, bir deneyimin ve insanca bir karmaşanın yansıması olduğunu hatırlatır. Onun perspektifinde finansal zihin dönüşümü hesapları yeniden yapmakla değil, o hesapların arkasındaki insanı anlamakla başlar. Meir Statman, finansal kararların aslında hayatlarımızdaki küçük zevkler, korkular, umutlar ve pişmanlıklarla iç içe geçtiğini defalarca tecrübe etti. Onun temel stratejisi yatırımcının tabiatındaki normal insan halini kabul etmek ve bunun etrafında bir finansal yol haritası oluşturmaktı. Statman, insanların hissettiği kaybetme korkusunun hiçbir öğretiyle bastırılamayacağını, bunun yerine bu korkunun tanınıp kararlara entegre edilmesi gerektiğini savundu. Kendi annesine yol gösterirken kendine şu soruyu sormalısın: Hangi kaybı göze alabilirsin ve hangi kazancı gerçekten istiyorsun? Diyerek geleneksel risk getiri formülünü kişiselleştirmişti. Finansal planlama yaparken Statman, hedeflerin sadece rakamdan ibaret olmamalı derdi. Ona göre bir yatırım portföyü dizmek, bir çiçek bahçesi yetiştirmeye benzerdi. Kimi insan güvenlik arar ve çitlerle çevrili sağlam ağaçlar dikmek ister. Kimi ise renkli, mevsimlik çiçekler peşinde koşar, onları sürekli değiştirir. Statman, her yatırımcıya kendisini tanımasını, finansal bahçesini kendi ruhuyla uyumlu şekilde düzenlemesini öğütlerdi. Örneğin, üniversitedeki öğrencilerine sıkça şu egzersizi yaptırırdı: Bir hafta boyunca büyük harcamaları değil, küçük harcamaları not alın ve hangileri sizi gerçekten mutlu etmiş, hangilerinden pişmanlık duymuşsunuz, analiz edin. Çünkü ona göre büyük kararlar küçük alışkanlıkların toplamından doğar. Başka bir pratik yaklaşımında ise Statman, mental accounting dediği zihin muhasebesini avantaja çevirmeyi önerirdi. İnsanlar paralarını farklı bölmelere koyup her birinin harcama kaybetme sınırını içgüdüsel olarak belirler. Statman bunu bastırmak yerine bu davranışı kontrollü kullanarak planlama yapmanın daha uygulanabilir olduğunu düşünür. Örneğin, eline geçen ekstra bir ikramiyeyi keyif hesabı olarak ayırıp yatırım portföyünü başka bir güvenlik hesabı gibi konumlandırmak, kayıplardan doğan stresten korur. Ayrıca Statman, Yatırım kararlarında pişmanlık riskini de hesaba katan özgün bir yol önerir. Kendine on yıl sonra bu karardan pişman olur muyum sorusunu sormak. Bu teknik, duyguların kararlar üzerindeki zorlayıcı etkisini azaltırken, tamamen duygusuz bir mekanizmaya da dönüşmez. Bir başka kendi deneyiminden yola çıkarak, borsadaki sert bir düşüşte hisse satmak isteyen bir yakınını şöyle durdurmuştu: "Bugün satarsan gerçekten huzur bulacak mısın? Yoksa yarın daha büyük bir huzursuzlukla mı uyanacaksın?" Statman her zaman kararların kısa vadeli duygularla değil, uzun vadeli ben ile uyumlu olup olmadığını tartmayı ön plana çıkarırdı. Ona göre finansal başarının sırrı, yatırımcıların kendi özel anlam haritalarını çıkarmasıydı. Kimi için para, aileyi güvenceye almak, kimi için ise kişisel özgürlük demekti. Statman, her danışanından önce bu anlamı bulmasını ister, stratejileri o özü koruyacak şekilde uyarlardı. Çünkü paranın gerçek değerini rakamlar değil, insanların ona yüklediği anlam belirlerdi. Finansal karar almak çoğu teoride ikiye ayrılır: Doğru ve yanlış, rasyonel ve irrasyonel. Fakat Meir Statman tüm kariyerini bu iki kutbun ötesini aramaya adadı. O ilk bakışta basit görünen ama aslında insan doğasına dair zorlu soruyu hiç bırakmadı. Mutluluğu, korkuyu, umudu ve hatta pişmanlığı hesaba katmadan parayı anlamak mümkün mü? Statman için finansal hayat, bir matematik denkleminden çok daha fazlası, bir aile sohbetinin gerilimi, bir kayıp korkusunun geceye sinen sessizliği, bazen de bir hayalin peşinden gitmenin heyecanı. Davranışsal finansı insanların korkularını ve umutlarını yok sayarak değil, aksine onları tanıyarak anlamak gerektiğini gösterdi. Onun için yatırımcının dünyası, grafiklerle çizilemeyecek kadar karmaşıktı. Statman, yatırımcılar rasyonel değildir, irrasyonel de değildirler. Onlar sadece normaldir derken, herkesin kendine özgü hikayesini, travmalarını, arzularını hesaba katıyordu. Annesinin ellerini hatırladığında, finansal kararların ardında sadece rakamların değil, gerçek insanların olduğunu hiç unutmadı. Statman'ın yaklaşımında en temel mesaj şuydu: Kendi paranla ilgili kararların yalnızca aklın değil, kalbinle de ilgilidir. Bir hissede fırsat ararken, bir borcu öderken ya da geleceğe dair birikim yaparken, korkunun ve umudun seni etkilemesi doğaldır. Kendine kızma, kınama, çünkü normal olan budur. Statman'ın gözünden bakınca, kaygılarımız ve hayallerimiz finansal dünyamızın doğal renkleri gibi. Belki sen de kimi zaman bir yatırım kararında elin titriyor, bazen de aceleyle kaçırırım duygusuna kapılıyorsun.
Statman diyor ki, bu hisler seni eksik yapmaz. Aslında insan yapan şeylerdir. Asıl önemli olan kendi davranışlarını gözlemleyip anlaman ve kendi finansal yolculuğunu başkalarının matematiğine göre değil, kendi gerçeklerine göre çizmen. Başarı ya da başarısızlık bir sonuçtan ibaret değil, bu sürecin içinde kendini daha iyi tanımanın, kendi duygularını kabullenmenin bir yolu. Bugünün finansal kararlarını alırken kendi hikayenin değerini ve duygularının rolünü unutma. Belki de en büyük kazanç, Meir Statman'ın dediği gibi parayı yönetirken kendini de anlamaktır. Senin hikayen başkasının tablosuna sığmaz. Eğer bu yolculukta yalnız olmadığını hissetmek istiyorsan, aşağıda yorumlarını paylaş, sorularını yaz, kanalımıza abone ol ve bu videoyu arkadaşına göndermeyi unutma. Çünkü herkesin finansal yolculuğu farklı ama anlayış ve paylaşım hepimiz